Neeti Sanju'nun kendisini görmezden gelmesine öfkeleniyor. Neeti sinirlenir ve kendi kendine, bu elbiseyi Sanju için giydim ama Pari onu benden aldı der. Bu sırada Sanju, Shelly'e Neti'nin ona kızmasından endişelenmemesi gerektiğini söyler. Shelly, Pari'yi önemsediğini söyler ve o da aynı şekilde Neti'yi önemsediğini ve Neti'nin kendisine neden kızdığını bilmediğini söyler. Sanju ona, bunun bütün kızlarda olduğunu, endişelenmene gerek olmadığını, gidip onunla konuşacağını söyler. Neti'nin oraya geldiğini görür, Shelly Neti'ye seslenir. Neeti, Sanju'ya gülümser ama Sanju, Pari'nin oraya geldiğini görür ve ona gülümser ve Neti'yi görmezden gelerek Pari'nin yanına gider. Sanju Pari'nin küpelerini takmasına yardım eder. Shelly, Neti'yi oradan alır. Neeti yukarı çıkarken bir avize görür ve aklına bir fikir gelir. Bu sırada Parminder ve Chandrika mutfakta yemek pişiriyorlardı. Shelly'nin annesi mutfağa gelir ve Chandrika'ya Pari için yemek getirmesini ve Parminder'in kendisine Pari'nin hamile olduğunu söylediğini söyler. Chandrika ona, Parminder'in aile üyelerinin hepsine baktığını söyler. Daha sonra Chandrika, Pari'ye yemek getirir, Pari aç olmadığını söyler ve bu sırada Sanju gelir ve Pari'ye yemek zorundasın der ve Pari'yi odasına götürür. Sanju Pari'ye ruh halinde ani değişimler yaşadığını biliyorum, sebepsiz yere bana kızıyorsun der. Pari Sanju'dan özür diler. Sanju Pari'ye sorun değil, ruh halinde ani değişimler yaşadığını anlıyorum der. Pari evet anlamında başını sallar ve Sanju'ya gülümser. Sanju, Pari'ye elleriyle yemek yedirir. Daha sonra Pari Sanju'ya, sen de yemek zorundasın der. Sanju ona, aç değilim ama sen yemek zorundasın der. Pari duygulanır ve ona sen benim değilken şansım yaver gitmişti ama şimdi sen varsın, bana çok iyi bakıyorsun ve seni kaybetmekten korkuyorum, bunu tekrar yaşayamam der. Sanju duygulanır ve oradan ayrılır. Bu sırada Neeti üst kattaki koridora gelir ve avizeyi Pari'nin üzerine düşürmeyi düşünür. Bir hizmetçi gelir ve Neti'ye burada olmaması gerektiğini söyler. Neeti ona, burası kayınvalidemin evi, bu yüzden istediğim yerde olamam der. Bu sırada Shelly'nin annesi konuklara tüm hazırlıkları Pari'nin yaptığını, onun harika biri olduğunu söyler.
Shelly, Sanju'nun yanına gelir ve Neeti'nin tuhaf davrandığını, onunla konuşmaya çalıştığını ama kendisini görmezden geldiğini söyler. Sanju ona, kızlar böyledir, rahat ol ve kadınları anlamaya çalışma, bu imkansız, bazı kızlar göründüğü gibi değil diye söyler. Shelly ona, sanki birçok evliliğin varmış gibi konuşuyorsun der. Sanju ona, sana evliliğimi anlatacağım der. Bu sırada Bebe gelir ve Gurvinder'ın tuhaf davrandığını söyler ve Gurinder, Shelly ve Bayan Mehra'nın önünde Pari'yi övüyor, Pari'yi övdüğünü duyunca şok oluyorum diye söyler. Sanju annesini kontrol etmeye gider. Gurvinder, Bayan Mehra ve Shelly'nin annesine, gelininin çok yetenekli ve dindar bir kadın olduğunu söyler. Herkes, Neeti'nin Pari'yi gelini olarak ilan ettiğini duyunca şok olur. Neeti gelir ve bunu duyunca sinirlenir. Shelly'nin annesi Neeti'yi çağırır ve onu herkesle tanıştırır. Neeti, törene şimdi başlayalım der. Neeti için kırmızı bir şal alır. Neeti, Sanju ile evlendiklerinde bir pazarda nasıl olduklarını ve kırmızı bir şal istediğini ama bulamadığını, bu yüzden Sanju, Neeti için bir kadından şal alır ve Neeti'ye giydirir ve Neeti'ye çok hoş göründüğünü söylediğini ve kendisi Sanju'ya, kendisini hep böyle sevip sevmeyeceğini sorar. Sanju ona her zaman seveceğini söyler. Neeti ona, eğer ayrılırsak kendisini geri kazanmak için ne yapacağını sorar. Sanju ona, onu geri kazanmak için kırmızı bir şal alacağını söylediği ve birlikte geçirdiği bu anı hatırlar. Bu sırada Sanju kırmızı bir şal alır. Neeti bunun kendisi için olduğunu düşünür ama Sanju, Pari'ye gider ve ona kırmızı şalı başına örter. Neeti bunu görünce çok üzülür. Pari kızarır ve oradan ayrılır. Neeti öfkeyle oradan ayrılır. Pari kendi kendine gülümser ve Sanju'nun kendisine verdiği şalı tutar ve Tanrı'ya Sanju gibi bir koca verdiği için şükreder. Neeti öfkeli bir şekilde Pari'ye bakar ve elinde bir bıçak saklar ve Pari'yi bıçaklamayı düşünür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.